And you born and raised in Singapore and you never been in those theaters because it's too expensive, right? Restoranın fiyatlarına bakalım. İşte bu biraz Sydney'i andırıyor. And what was your name?
Yao.
Yao. Cheche. Nice to meet you. <laughs> Okay, thank you guys. Bir su var arkadaşlar. Ve inanılmaz ya. Bakın. Singapur'da ikinci tam günümüz arkadaşlar. Günaydın herkese. Bugün kahvaltımı daha önceden kalmış olan yiyeceklerle edeceğim hosteldeki. Bugün kahvaltıya ücret ödemeyeceğim. Singapur'da her şey çok pahalı ve burada olabildiğince imkanları zorlamamız lazım. Su burada veriyorlar sağ olsunlar. Termosumuzu kullanabiliyoruz. Suyumuzu kaynatalım. Dün kahvaltıma 8.60 Singapur doları vermiştim. Bu çok pahalı bir fiyat arkadaşlar. Şimdi düşündüğünüz zaman şu anda aynı kahvaltıyı ücretsiz yapabiliyor olmak çok iyi olacak. Dün Sultan restorana gittim. Türk restoranı. Ayasofya'ya gittim pardon. Orada sağ olsun abim uygun fiyatlı bana bayağı bildiğiniz ücretsiz bana kebap yedirdi. İnsanların ben bu iyiliklerini unutmuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yolculuk vakti. Bugün Singapur'da ikinci gün, ikinci tam gün daha doğrusu diyelim. Bu arada ters sürüyoruz, bu tarafa yürüyeceğiz. Dosya aktarımıyla uğraştım. Yaklaşık saat 2 şu anda. Bugün de geç çıktım aslında, çok erken çıktım söylenemez ama günü değerlendireceğiz, hiç merak etmeyin. Bugüne dair güzel planlar yaptık. Bugün biraz daha Singapur'un böyle daha kaliteli, daha böyle elegant, daha böyle havalı, daha çok bilinen herkesin gittiği yerlerine de gideceğiz arkadaşlar. İlk olarak güzel bir Esplanade tiyatro var. Okunuşunu size nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama dün Steven'la konuştuğumuzda Steven'ın buraya özgü bir meyveden esinlenerek yapıldığı, tasarlandığını söylemişti. Ama gerçekten göz alıcı bir tasarım var. Şimdi gidip kendimiz de yakından inceleyeceğiz. İlk durağımız Esplanade Tiyatro. Ondan sonra sürprizler bizi bekliyor. Gelin Singapur sokaklarında zevkli turumuzu devam ettirelim. Şu binayı unuttuk aslında ya. Onu da bir görsek iyi olur değil mi? Gelin. Böyle güzel sandal turları da yapabiliyorsunuz. Şu karşımda gördüğünüz yapı Parlamento binası arkadaşlar Singapur'un. Dün de önünden geçmiştik.
Bugün öğrendim ne olduğunu. Daha farklı bir mimari yapıya sahip, federal mimari. Bu Amerika'da da meşhur bir mimari olarak geçiyor. İkinci olarak da göreceğimiz yapı arkadaşlar çok konuşulan bina. Şu üstündeki yapının estetiği yerli tarafından da tartışılıyor. Kimisi beğeniyor, kimisi çok çirkin buluyor. Supreme Court'muş. Supreme Court'un da Türkçe çevirisi ne ki ya? Ne olsa gerek. Bakalım içine girebiliyorsak yol üstü bir girelim. Onu da göstereyim size. Evet arkadaşlar, içeride maalesef görüntü almama izin vermediler. Kameramı da girişte verdim. Ama kendim içeriği gezdim. İçeriği gezmenize izin veriyorlar. Anladığım kadarıyla bir adliye binası. Supreme Court dediği adliye binası olarak geçiyor. Bir dakika. Yani normalde memlekette hiçbir şekilde ses yapan bir araba yok. Devam edebiliriz sonunda. Şu yukarıda gördüğünüz o disk şeklindeki yapı sadece seyir terası olarak kullanılıyor. Herhangi bir kullanım yok. Tamamen estetik amaçlı yapılmış. Devasa bir galeri boşluğu var arkadaşlar. Yürüyen merdivenler böyle çaprazlı şekilde çıkıyor. Çok hoş. Onun dışında mahkeme odaları var. Birkaç tane farklı şey gördüm. Zemin katında arkadaşlar Kültürel Miras Müzesi gibi böyle Hukuki Miras Müzesi, Judicial Heritage Library Gallery diye geçiyor. Öyle bir galeri vardı. Orası ilginç yani insanların adliye binasını bir müze gibi gezebilmesi için imkanlar koymuşlar. Auditorium var içeride. Konferans salonları, meeting odaları, işte reviri, şusu busu, su içebileceğiniz, su doldurabileceğiniz alanlar. Yani sadece avukatlar, işte savcılar, buraya mensup insanlar değil. Aynı zamanda dışarıdan bizim gibi gezmeye gelen vatandaşlar için de birçok imkan sağlıyor burası. O yüzden çok değerli. Zaten dün geçtiğimizde de şu parlak seramik cepheleri gördüğümüzde bir şaşırmıştık. O bina bu bina arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, yani bir küçük yol üstü bir adliye binasına uğradık. Şimdi şu gördüğünüz Marina Bay yapısına doğru, gemi şeklindeki yapımıza doğru yaklaşıyoruz. Yol üstü birkaç yere daha uğrayacağız. Devam edelim. Bu arada geçerken gördüm. Dün uğradığımız Ulusal Galeri'nin burada çimsa kısmına bakan cephesi. Arkadaşlar şu cephenin ihtişamına bakar mısınız ya? Mükemmel. Yani pedimentler, şunlarla bütün o neoklasik tarihi orta çağa dair ne varsa burada görüyorsunuz. O Grek, Roman, Romanesk şu kolonlar, Korintiyan kolonlar, son dönemlerden kolon tiplerinden kalma. Moderne geçmeden önce neoklasizm diyebiliriz yani. Ama müthiş ya. Tabii ki yani böyle kaliteli bir memlekette durup da futbol oynayacak halleri yok. Kriket oynayacaklar tabii. Buyurun. Bu arkadaşımız gülle atıyor. Bugün gülle günüymüş.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz parkta ikinci istasyon olarak gideceğimiz Esplanade Tiyatro'nun parkı olarak geçiyor. Esplanade Park burası. Bayağı genişçe bir park. Az önce zaten bisikletli bir grup gördük. Şuradan geçtiler, yürümeye devam ettiler. Şurada koşan bir abimiz var. Nehire nazır. Koşuyor kendisi. Şu gördüğünüz de bu parkın monumenti. Heykeli arkadaşlar. Gelin bir yakından onu da görelim. Bu şekilde. Buyurun arkadaşlar. Nasıl? Şu gördüğünüz kotun nehir kotuyla kurduğu ilişki nasıl katmanlı yapmışlar ama. Akşam şu karşı köprüden geçerken burada oturan insanları da gördüm. İnsanlar güzelim manzarada güzel vakit geçiriyorlar. Başarılı ya. Yani buna ne denir ki? Ve bu bana direkt olarak Mississippi'yi hatırlatıyor nedense. Chicago zamanlarım aklıma geliyor. Mississippi, Chicago'nun merkezinden geçen bir nehir. Ben Singapur'a da çok benzetiyorum bu bağlamda. Ve nehirle kurduğu ilişki şehrin inanılmaz benziyor arkadaşlar. Dikkat edin. Eğer Chicago'ya gitmiş olan arkadaşlarım veya Chicago'yu okumuş, araştırmış olan, şehri birazcık bilen arkadaşlarım fark ederler. Boşuna demiyoruz abi. Singapur Asya'nın New York'u, Chicago'su yani.
I know it's go around Parliament lah.
Evet arkadaşlar ve buraya özgü olan o Singapur'un meyvesinden esinlenilmiş cephe, yani söylenene göre Esplanade, Esplanade artık nasıl söylerseniz tiyatrosundayız arkadaşlar. Gelin bir çevresini gezelim. Gördüğüm kadarıyla giriş kısmı şu gördüğünüz alçak kısımda. Yani iki tane amorf inorganik yapıdaki kubbenin tam ortasından bir ana giriş kısmı var. Cephe zaten görüyorsunuz çift cephe bir yapı. İlk başta cam kaplama var. Devamında şu gördüğünüz disk şeklindeki kolon yapısı geliyor. O kolon yapısından sonra da shell, kabuk kısmı, işte o organik meyveden esinlenilen dediğimiz kabuk kısmı başlıyor. O kısım da anladığım kadarıyla çoğunlukla güneş kırıcı amaçlı olarak yapılmış. Ama görüntü gerçekten çok güzel. Her farklı açıdan baktığınızda size farklı görsel şölenler sunuyor. Şuradan bile görüntü yeterince çok güzel. Fazla da anlatmaya gerek yok. Gelin biraz da içeriye bakalım. Lobideyiz arkadaşlar, lobi.
Arkadaşlar az önce yine uyarıldık. Burada video çekmek yasakmış. Yine içim parçalandı, yani kalbim paramparça. Küçük küçük fotoğraflar çekmeye çalışacağım. En azından ona izin verdiler. Foto video gibi küçük küçük yapacağım. Abi işte ne yaparsın? Hayat. Herkes için bir sanat merkezi olan Esplanade Tiyatrosu, ana mekanları arasında konser salonu, ana tiyatrosu ve stüdyoları yer alıyor. Popüler meyveye benzerliği nedeniyle Singapurlular tarafından The Durian lakaplı Esplanade, 1600 kişilik bir konser salonu, 2000 kişilik bir tiyatro ve birkaç samimi performans mekanına sahip. Kısacası yaratıcılığınızı renklendirmek ve bol bol sanatlanmak istiyorsanız Singapur'daki bu kompleks tesisi kaçırmayın derim. Küçük bir fiyat analizi arkadaşlar. Gelin buradaki restoranın fiyatlarına bakalım. Yorum sizin işte. Ortalama 15 dolar, Singapur doları. Kütüphaneye bakın arkadaşlar. Orkestra. Yani tiyatro salonunun içindesiniz ve kütüphaneniz. Kütüphane yanında kokteyl ve bar alanınız var. Şu tavan tasarımına bak. Evet. İçeride bir tane oyun varmış arkadaşlar. Şu anda öğrenciler, küçük çocuklar için bir oyun düzenleniyor. O yüzden bakamadık içeriye, tiyatro stüdyosuna. Maalesef ama olsun. Şimdi roof'a çıktık. Şu güzel manzarayı beraber bir görelim ya. Değil mi? Şu güzel manzarayı. Bak bak.
Şu gördüğünüz kısım benim bu mekandaki en sevdiğim bölgelerden bir tanesi. İçerideki açık hava tiyatrosu, avlusu da diyebiliriz. Tabii şu anda oturma alanlarıyla bezenmiş ama bakın şöyle hafif çapraz eğimli çıkıyor yukarı doğru. Cephe içeriye maksimum ışığı alıp sesi de maksimum dengeleyecek şekilde ayarlanmış. Zaten manzarasına diyecek hiçbir şey yok. Yani böyle bir Sydney, New York karışımı bir şey görüyoruz şu anda. Şu gördüğünüz müthiş çelik konstrüksiyon yapıyla beraber. Güzel memleket ya ha? Ne dersiniz? Bence fena değil. Buyurun gezelim. Separate. Baran. Arkadaşlar bir subscriber'ımız daha var. Onlardan bir tane video çekmelerini istedim. Sağ olsunlar dediler ki ya bir üye olalım. Go ahead.
You saw you came alone?
Yeah, I solo travel. I'm traveling solo mostly.
Oh, good night.
That's what I do. I mean, I do shoot vlogs and influencing mostly Turkish people to travel more and experience.
<laughs>
I did Thailand, now Singapore, then to Indonesia.
Malaysia?
I didn't because of the COVID, you know, they had strict rules when I was like buying my flight tickets.
Oh, oh yeah.
See.
We are from Malaysia, actually.
Oh, I know like a lot of <laughs> Singaporeans originally also from Malaysia.
Malaysia, yeah.
Yeah. I mean, anytime you want to message me on YouTube or anywhere, I can help you with anything.
Okay.
Thank you so much for the video.
Good luck, <laughs> yeah, good luck for you.
And what was your name?
Yao.
Yao. Nice to meet you, Yao. And you?
Yeah.
Cheche, it's Baran.
Yeah.
Baran, nice to meet you guys. Arkadaşlar hadi gidelim. Sağ olsunlar birkaç tane video çekmelerini istedim. Şimdi telefonla da küçük böyle showreel videolar yapıyorum. Onları da zaten short form olarak göreceksiniz YouTube'da. Arkadaşlar <laughs> Malezyalıymış. Küçük video çekmelerini istedim. O da ilgilerini çekti. Takip etmek istediler. İnşallah bakalım bunların hepsini YouTube'da paylaştığımız zaman onlar da izleyecekler. Şu anda Esplanade Tiyatro'nun roofundayız arkadaşlar. Müthiş bir görsel. Gelin bir de aşağıya avluya inelim. Avluya indikten sonra da 3. durağımızla devam edelim. Ama şurada bir su dolduralım önce. Burası gördüğünüz Esplanade'in en sevdiğim kısmı diyebilirim. Geniş bir avludayız. Burası aynı zamanda public bir alan. Gençler işte burada skate falan yapıyorlar. Akşamları burada etkinlik oluyor anladığım kadarıyla. Şurada etkinlikle ilgili bir şey görüyorsunuz. Karşı tarafta bir konstrüksiyon, yukarıdan da görmüştük, sistem var. Ve burası aynı zamanda giriş kısmı da, yani public, kamusal bir alan. Kafelere çalışıyor. Yani gelip bu Esplanade Tiyatro'da bütün gününüzü geçirebilirsiniz. Yani gelin kafeye. Kafelerde ortalama işte 8-10 Singapur dolarıyla içecek içebilip güzel vakit geçirebilirsiniz. Burada marketi var, 7-Eleven'ı var. Ve yani böyle ortada geniş açılı cepheleri olan sirküler, oval, biri konser hall, biri tiyatro olan iki kürenin arasında bir boşluk alan. Burayı da gezdik, bu şekildeydi. Valla güzel görseller aldığımızı düşünüyorum. İçeride bayağı bir alan var. Gördünüz zaten gezerken. Kütüphanesinden tutun auditoriumuna kadar bir sürü şey var içeride. Son bir kez şu küçük aradan bir girip bakacağım. Sonra yeni durağımıza devam edelim. Küçükçe bir böyle bir açıktan geçtiğiniz pasaj yapmışlar. Yine görüyorsunuz yapının dış mekanla olan ilişkisine baktığınız zaman anlıyorsunuz. Bakınız ara pasaj Üzerinden iki tane boşluktan farklı bir alana daha çıktık. Yine gölgeli, havadar. Ne kadar tabii yemek yerlerinden dolayı bir koku gelse de manzaraya karşı yapabileceğiniz en güzel şey burada restoranlarda oturup keyifli vakit geçirmek yani. Burada da bir stüdyo daha var. Buyurun. Zaten sanat ve kalitenin bulunduğu bir memleket kalbi diyebiliriz Singapur yani. Let's go. Can you tell me about the average prices of the theater, like to buy a ticket? Arkadaşlar sizin için bir ortalama fiyat öğrenecektim. Sordum ama onlar da seyahat ediyormuş. İçeride sorduğumda şey dediler. En nefret ettiğim cevabı veriyorlar bana. Sitesinden bakabilirsiniz. Ya ben burada izleyen insanlar için hızlı, seri, pratik bilgi vermeye çalışıyorum hep. Gelin bir de başkalarına daha soralım ya. Can I ask you a question? I'm doing YouTube for influencing for the Turkish people. So can you tell us the average price of the tickets? So 50?
50, 50 at least.
Oh my God, for one person.
Expensive place, bro.
Oh, have you ever been inside?
No.
And you born and raised in Singapore and you never been in those theaters because it's too expensive, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
That's how expensive is Singapore.
Expensive, bro.
Can you tell us like Singapore is the most expensive country in the world?
Can't say that, but I'm born from here, so I guess.
<laughs> Okay, thank you. What was your name?
Wen Jie.
Vanti. Vanti ile beraberdik <laughs> arkadaşlar. Vanti bize 50 dolar dedi. Adam burada doğmuş, büyümüş herhalde, 16-17 yaşlarında bir genç. 16-17 yaşlarına kadar daha bir kere bile hiç buradaki stüdyolara girmemiş. 50 Singapur doları herhangi bir etkinlik. Yani işte direkt 12 ile çarpın hatta. 600 lira. Bayağı ucuz. Hadi gidelim. When I do vlog and tell people stories like this, where we met with
Alphonsus.
Alfonso Rodriguez.
Yes.
Alfonso Rodriguez. You're from Singapore, right?
Yeah.
If Alfonso comes to Turkey, we're gonna shoot his videos and photos for him.
Thank you so much. Have a nice day and.
You too. Bye bye. Arkadaşlar, Alfonso bize bir iki tane fotoğraf çekti. Yani böyle tripodlar falan şunlar bunlar getirmenize gerek yok ya. Gelin buraya. Bulun işte, arkadaşlar size bir sürü fotoğraf çekerler değil mi? Bence çekerler yani. Çekerler çekerler. Şu strüktürü de bir görelim. Arkadaşlar buyurunuz, bir de prova var. Tam provanın ortasına denk geldik. Bir yakından bakalım çekebilecek miyiz ya şunu? Eğer siz de 1000 dolara 32 günde Asya turuma eşlik edip bir sonraki günde neler olacağını merak ediyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Seyahatle kalın. Ciao ciao.